Sevgili misafirlerimiz, lütfen benden sonra tekrarlayın. Allah'ım, Allah'ım, her yerde barış ve huzuru sağlamak için bana yardım et ki,
her yerde barış ve huzuru sağlamak için bana yardım et ki,
kinin bulunduğu yere sevgi,
kinin bulunduğu yere sevgi,
hakaretin bulunduğu yere af,
hakaretin bulunduğu yere af,
anlaşmazlığın bulunduğu yere birlik,
anlaşmazlığın bulunduğu yere birlik,
yanlışlığın bulunduğu yere hakikat,
yanlışlığın bulunduğu yere hakikat,
imansızlığın olduğu yere aydınlık,
imansızlığın olduğu yere aydınlık,
kader kederin olduğu yere neşe,
kaderin olduğu yere neşe.
Rabbim lütfet,
Rabbim lütfet.
Avutulmaktan çok avutmayı,
avutulmaktan çok avutmayı,
anlaşılmaktan çok anlamayı,
anlaşılmaktan çok anlamayı,
sevilmekten çok sevmeyi dileyim.
Sevilmekten çok sevmeyi dileyim.
Çünkü insan verince alır,
Çünkü insan verince alır,
benliğini unutunca benliğini bulur,
benliğini unutunca benliğini bulur,
affedince affedilir,
affedince affedilir,
ölünce sonsuz hayata erişir.
Ölünce sonsuz hayata erişir.
Amin.
Amin.